Arkadaşlar. Şok'a geldik. Evet. Şok markete geldik. Hadi parka gideceğiz. Evet, orada parka da parka Düme geç alsa, Burası güzel Demek ki zaten Bu çok güzel, burası güzel, çok Evet, burası çok güzel kokuyor. Hadi gel. Dondurma yetiştirdim. Zekin alacak mısınız? Al, al edersin. Ver sepeti ben tutayım. <laughs> Kırmızı sepet mi aldık? <gülüyor> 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 Hayır. Neyse küçük dondurmalardan yok. İlk büyük dondurma paket dondurma var. Ne? Yok. Elsal alalım. El alalım. Tamam hadi gel biraz dolanalım alalım. Gel bir gezelim. İlgün oyuncaklar nerede? O düşmüş yere ya kim düşürmüş? Hadi gel. İlgün bak burada kitaplar var. Bakacak mısın? Şuna bak Efendim. Evet, Asan bu sana bundan alayım mı? Evet. Bak onun şekilisi var. Alsan bak gel gel. Aa bak bu da var. Bunu alalım. Bak bir de bu ayıcıklısı var. Hangisini istiyorsun? Bak. Hangisi? Için. Onu mu alacaksın? Onu Sanki mor. Bir de senin üstünde mor ya bunu al. Tamam mı? Hadi gel. Al nereye gitti? Taş mı buldun kendi? Hayır hayır dur, ilk bunu hemen alma. Neden? Bakalım belki senin hepsine uygun buluruz. Alsan hangisini istiyorsan onu alsın. bak. Ne? Bak bu renkler de varmış bunda. Bunu alacak mı? Elindekini mi alacaksın? Renk renk, renk renk, renk al. Hangisini alacaksın? Tamam nereye gidiyor? Ama orada oyuncak yok ki. Hadi gel. Nerede Gel abla bizi götürecek şey oyuncaklar. Gel. Karşıda hemen kapmış. <laughs> tamam onu ben sana alacağım. İdnur bak makas. İdnur ne yapacaksın ki defteri? Kızım resim, resim defteri bile değil. Hangisini istiyorsun? Ben, ben de çöpü istiyorum. Tamam gidelim. Gel elini bırak. Tamam, <laughs> Hadi gel. Aslan ah, çubuğu okuyabiliyor ya okuyabiliyor. Bak sinirlenip <laughs> atlarız. Mavi. mavi. Hadi gel. Içine evet, onu da attık sepete. Hadi. Tarıklarım. Sen bu tacı nereden aldın Aslan? Anne hani orada. Nerede? Nerede? Ha, burada. Bunu alma Ahsan. Bak sana bunu alalım mı? Anne, anne, anne. Bu da kızlar için. Azan kırmızı neye uyuyor? Hiçbir şey uymuyor. Tamam, Onun çarçığı yok. Bak bu çarı, bu çene, çene uyuyor. Bu da çene. Onu mu alacaksın? Tamam hadi onu al. Dur, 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 dur. Ben sana alacağım. Hasan bu ile bu aynı. Tamam bunu sepete attım tamam mı? Bunu almayacağım. Onu almayacağım. Hadi gel. <laughs> evet o da sarı. O da sarı. Anne. Efendim. Ne? Gel nereye aldın bunları? Gel bakalım. Bunlar <laughs> yani? Tamam al sen dur. Ablan dediği gibi bir dur. Değil mi ablası? Aksam bu makyaj masası aynısı var evde. Biri çocuk içmeyse, anne. Biri bir çocuk çocuk bakıcısı biri hizmetçi. Anne etse. anne bir tane daha hizmetçi mesela şey var. Kaybolmadı evde. Yatağına gir. Bunu istiyorum. Ama bunu burada bunu Ben de tercih Ben de avuç sepetlisini temizlik bak evet, bunu Sepeti alayım. var, çamaşır makinesi var. güzel değil mi? Evet. Al al sen al ama başka hiçbir şey almak yok tamam mı? Tamam. Tamam anlaştık mı? Ignore Box'ın aldınız var bilayden. Bakın arkadaşlar bunun elbisesi. Ama Gamze'li ya, Gamze'lisi mi bu? Gengobideki mi bu? Ama bir şey olmaz. Bilmiyorum, bilmiyorum. Hadi yap, yap bakayım nasıl sığdıracaksın. Erken kaçırıyor. Sığıyor, dur bakalım dur, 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 dur bakalım. Şunlardan birini bırak, birini al. Elimle taşıyor. Bence de, elinle taşıyor. İlk Nur, neredesi? Gel bakayım, gel yanıma. Anne eline bunu da istiyor. Evet, Asel hepsini satar ama sarıyı almadık. Maalesef maalesef çarşı yokmuş, değil mi Nur? Eğmur bak boyama ömrüyor. Bundan alsak sürü boyayla bir gün basılı yapar. Evet, bir de bu Bilmiyorum ki. Evet, biz de bundan aldık değil mi Asel? Ama bizim evde, bizim evde bu var. Evet, bizim evde onun bir de büyüğü de var. Hadi gel. Tamam, onun fiyatını sorabilirsin. Hadi. Hadi sen de oyuncağını al. Ver oyuncağını bana. Hadi yürü şimdi. Gel. Gel al sen Buradan böyle gel böyle dolanalım. Ablayı da çağır. Al sen sepet aldık zaten. Ne koltuk gördün. Tamam. Evet ama yeşil değil. Hadi gel. Bunlar İbnürsün ocaklarınızı toplamak için. sepete alacaksın, değil mi? dağıtınız yere yeri bunu götüreceksin ocaklar. Dolduracaksın, dolduracaksın. Bakalım başka ne var? Efendim. Gelin Asan bizi çağırıyor. Asan o mavi. Daha sonra mavi yeşili bilmiyor. İngo krem aldın zaten. Asan o da mavi. Hadi gelin size dondurma da alayım. Hadi gelin. Burada. Evet burada. burada. Bakalım İbnur hangisini alacak? Şundan al. Elçaylı içine. Elçaylı içine. Al sen herkesin. Elçaylı. Elçaylı. Onu mu alacağım? Bunu mu alacağım? Ben. Onu mu alacağım? Al da al. Bak abla bunları aldı. Sen ayda kendine. Anne ben bunu yemem. Neden? tamam onu bırak bunu alayım sana. Anne başka. Başka hangisi? İlk nur gel al seni. E. Cama al. Al sen sen buz alıyorsun. Bu diyor ki burada. Bu sen mi? Hangisi? Burada. Tamam. Hadi gel. Tamam aldık alsın. Hadi gel şimdi kasaya girelim tamam mı? Kasaya gidelim mi İknur? Hadi kasaya. Evet. Evet. evet arkadaşlar biz şimdi marketten çıktık. Artık eve gidiyoruz. Alacaklarımızı da aldık. Şimdi eve gidiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, tıntına bakmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Bay bay.